Herkese merhabalar canlarım benim. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Her zamanki gibi mutfaktayım. Bugün ne yapacağım? Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Mutfak halısını sileceğim. Holün halısını sileceğim. Ve holde önceki çiçekli bir yolluğum vardı biliyorsunuz. Derin dondurucunun fişini çektik biz geçen gün. Çok büyük bir hata yaptım ben. Derin dondurucunun fişini çektim ve geceden çekmiştim. Şimdi İzmir'de sıcak olduğu için sabaha kadar inanılmaz kötüydü. Nasıl kötüydü? İşte dolaptaki buz tutanların hepsi çözdükten sonra bütün suyunu alttan hep halıya vermiş ve o holdeki işte o çiçekli yolluk çok kötü durumda. <laughs> Gerçekten çok kötü durumda. Onu hemen banyoya attım, ıslattım. Onu falan yıkayacağım aslında. Banyom çok küçük. Size çekim yapmak isterdim ama çekim yapamayacağım. Onu çekemeyeceğim artık. Ama mutfak halısını ve de holü silerken beraber silelim inşallah sizinle de. Neyle sileceğim? Onu da hemen söyleyeyim size. İşte bulaşık şeyi var ya, ay neydi onun adı ya, her seferinde unutuyorum, parlatıcı. Bulaşık makinesi parlatıcısıyla sileceğim. Birazcık sıcak su alacağım. Sıcak suyun içine de bundan karıştıracağım ve sadece ikisiyle beraber bir temizlik yapacağım. Hatta içine şey de koysam da olabilir ha. Bulaşık tableti de koyabilirim. Dur hemen getireyim. Hangisini kullansak? Bu Bim'in, gerçi bu da çok etkili ya. Bim'in tableti, bulaşık tableti. Uzun zamandır bundan kullanıyordum. Geçen gün eşim gittiğinde bilememiş, Fairy almış. Çok acıdım yani. <laughs> Verdiği paraya gerçekten çok acıdım. İçinde kaç tane vardı? 35 tanesi. 37 lira mı neymiş herhalde? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey olması lazımdı. Gerçekten çok acımıştım. Ama ne yapalım? Bunu mu temizleyelim? Tamam o zaman. Bunu koyalım. Parlatıcı koyalım. Ondan sonra Fairy'nin tabletini koyalım. Sıcak su koyalım. Ondan sonra halıları silelim. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim inşallah. Ha dur, şey söyleyecektim ben size. Nehir'i babası tekrar yine gezmeye götürüyor. Neden ben Nehir'i parka gönderiyorum? Onun da açıklamasını yapayım isterseniz. Soranlar da olmuştu. Nehir'i normalde hafta içlerinde falan kesinlikle dışarı çıkartmıyorum. Kalabalık yerlere asla çıkartmıyorum artık. Biliyorsunuz sadece bu cumartesi pazar yasağımız var ya, yasakta parkta falan hiç kimse olmadığı için sadece birkaç saat babası gezdirmeye götürüyor, yürütmeye götürüyor açıkçası. Hani biraz da yürüme terapisti olsun diye yürümeye götürüyor. Çünkü Nehir dışarıda yürümeyi çok seviyor. Evde hani ne kadar benimle inatlaşsa da, ne kadar böyle şey olsa da, böyle hani hırçın olsa da ama dışarıda inanılmaz tatlı bir çocuk böyle.
Yürümeyi de çok seviyor. Dışarıda yürümeyi çok seviyor. Onun için babası da böyle hiç kimsenin olmadığı ortamlarda bol bol çıkartmaya çalışıyor. Benim öyle bir fırsatım olmuyor. Yani dışarı çıkartabilme gibi fırsatım olmuyor. Ev işleri ıvırdı zıvırdı bütün işler bende. Nehirle alakalı bütün işler babada. Allah razı olsun inşallah. Gerçekten çok iyi oluyor aslında benim için. Yani Kerim aslında benim yükümü biraz daha hafifletiyor. Yani şimdi şöyle baktığınız zaman ev hanımlarının gerçekten yükü ağır. Yani bana göre ağır. Şimdi benim de Nehir'in biraz özel durumu olduğu için bir tık daha yüküm biraz daha fazla gibi. Hayır, yük gördüğüm için değil. Asla o şekilde düşünmeyin. O şekilde söylemiyorum. Yük gördüğüm için değil. Asla. Tövbe haşa, öyle bir şey değil. Ama Nehir inanılmaz bir ilgiye ihtiyaçlı olan bir çocuk. Sürekli hani ilgilenilmesi gereken, onun üzerinde, yani bilmiyorum işte hani anladınız siz beni değil mi? Yani işte özel bir çocuk olunca gerçekten hani insanın yükü bir iki kat oluyor. O şekilde söyleyeyim size. Sakın yanlış anlaşılmasın. Benim çocuğumdan yana hiçbir sıkıntım yok. Allah'ıma şükürler olsun. Sadece işte gezdirme, tozdurma olayı babamızda. Onun için benim yük yarıya iniyor açıkçası. Evet, böyle onlar şimdi tekrar parka gidecekler. Gezinmeye gidecekler. Dışarıda hiç kimse yok zaten. Onun için rahatım yani, çok rahatım. Eve geldikten sonra da üzerine başını tertemiz değiştiriyorum zaten. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Onlar da yokken hemen ne yapacağım? Ben de bütün halıları sileceğim. Aslında Kerim dedi ki yıkamaya ver dedi. Bir hesabını yaptım. Yıkama çok para tutacak ya. Gerçekten şimdi böyle yollukları falan verdiğim zaman bayağı bir masraf olacak gibi geldi. Onun için dedim kendim sileyim en azından. Çünkü sürekli siliyorum zaten, biliyorsunuz ya, mutfak halısını sürekli siliyorum inan ki. Hani 2-3 haftada bir siliyorum aslında. Ondan sonra bir de ayak basılan yerler de çok şey aslında, hani oraları şimdi görürsünüz zaten bayağı bir şey oldu. Nehirde sürekli yerlerde atıyor, şey yapıyor, çocuğun aklı ermiyor normal. Onun için biz de ne yapalım, en iyisi dedim sileyim gitsin yani. Hadi ne yapalım, hadi hep beraber silelim.
Tamam, söz veriyorum. Bak biraz çalışırsak sana çikolata verebilirim. Ama benimle çalışman lazım. Birazcık çalışabiliriz, tamam mı anneciğim? Tamam mı? Evet. Evet, evet, evet. Hadi. Ya yapma öyle. <laughs> Tamam hadi. Hadi o zaman. Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Al bakalım bunu. D. Elindekini bırakır mısın oraya? Aferin sana. Şimdi bundan başla. D. D. Evet. D. D. E. O ne anne? E. Evet anneciğim. Ba, B. Ba, ba. Ba, ba. Sen de yap. Sen de yap. Ba. Ba, ba. <laughs> T, T. Hadi. Hayır, hayır olmadı. T, T. Nehir o ne? T. Hayır olmadı anne. Ü, I. Nehir. I. Bak. I. I. Aa, uf. Tamam, bu ne? Bu ne?
A.
Hayır. Hmm değil o. A. Evet annem. Nehir, bu ne? Bakın biliyor. Nehir, bu ne? Evet aşkım. Aferin sana. Evet bu. Evet annem. Bu ne? Hayır. I. Hayır Nehir, bak bana. I. Nehir bak. I. Evet aşkım, aferin. Şşş. Şşş. O ne? Şşş. Hadi yapabilirsin. Şşş. Hadi. Harikasın. Aferin sana annem. Bu ne? Hayır. Hayır. Tamam, geçtim. O. Hayır. O. Nehirciğim. O. Hayır, bak bana. Anne. Nehir. Tamam tamam tamam. Sakin. Nazar. Hayır. Ne? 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 C. C. Evet annem. G. Evet anneciğim. K. Evet, aferin. K de bildi. Kerim, gördün mü? P. P. Evet aşkım, aferin sana. L. Hayır. L. I değil. I. I. Evet annem. İ. İ. İnek. İ. Hayır. İ. Tamam, geçtim. U. Hayır. U. Nehir. U. Nehir. U. R. Bunu çok güzel yapıyorsun değil mi aşkım? Çikolata vereceğim şimdi sana. Bak çok az kaldı. Çok az kaldı. Çikolata vereceğim. Ay şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Nehir, kalkar mısın? Bak yorgun yorgun oturdum. Ders yapmaya çalışıyorum. Ama yaptığına bak. Tamam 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 tamam. Sakin. Sakin, çok az kaldı. Rrr. Hadi. Rrr. Hadi annem. Rrr. Rrr. Ama çok güzel yapıyorsun onu. Zzz. Zzz. Evet. Hayır. Zzz. Tamam. Sakin. Bu ne? Harikasın annem. Aferin sana. Aferin. Bu ne? Nehir. Ü. Hayır. Ü. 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 Evet anneciğim. S. Gördün mü yılan? Yılan gibi. S. Bu ne? Harikasın. Teşekkür ederim. Gel bana. Teşekkür ederim. Şimdi sen çikolatayı hak ettin. Çikolatayı hak ettin. Hemen getiriyorum, tamam mı? Sana söz. Hemen. Hemen getireceğim.
Anneciğim. Aşkım. Oh, annem. Annem. Tamam. Hadi yürüyelim biraz. Hadi yürü, babaya kadar yürür müsün? Yürür müsün babaya? E nasıl girdin oraya? <laughs> Çıkamıyor. Tamam, gel. Açayım mı? Ha? Düdüt. Gel. De. Çıkabilecek misin? Hadi gel bana. Tamam, gel bana yardım edeyim. Yardım edeyim mi? Ay, yardım da istemiyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, vurmak yok anneciğim. Tamam. Açayım mı? Açayım mı? Tamam, gel yanıma. Tamam, gel çıkartayım. Gel yardım edeyim sana. <laughs> Tamam, kalk şimdi. Kalk. Kalk. Ay benim kızım çikolata yiyecek miymiş? Günde bir tane böyle çikolatası var. O da tabii ki dediğimi yaparsa. Değil mi aşkım? Al bakalım. Ay çok mu güzel? Ha? Bu kadar tatlı olunur mu ya? Hı? Ağzın güzel. <laughs> Çok tatlısın anne. <laughs> Anneciğim. Hadi de ellerini falan silelim tertemiz, tamam mı aşkım? Silelim mi ellerini? Ha? Abo, dur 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 dur. <laughs> Bir dakika, sakin ol. Sakin ol, dur. <laughs> Ne yapacağız böyle? Sürülür mü anneciğim oraya buraya? Ha? Dur. Dur, alacağım bir daha, bekle. Hayır, bir de parmaklarını yalıyor bak. Allah'ım. Kız vallahi seni yerim. Ya seni yerim çocuğum. Çok mu tatlı? Ay annem. Günde bir tane çocuğun maması var zaten. Değil mi annem? Onu da hiç telef etmiyor. Bakın her tarafını yalıyor. Dur aşkım sen. Dur sileyim iyice. Bak herkes sana bakıyor orada, gördün mü? Şu an seni öpmek isteyen çok insan var orada, biliyor musun? Biliyor musun anneciğim? <laughs> Ben hepinizin yerine bol bol öpüyorum. Vallahi bol bol. Hayır, ağzımızda silinecek daha. Bir ağzına bakar mısın orada? Nehir, ağzına bir bakar mısın? Bak bak. Gördün mü, çikolata var her tarafında. Hayır. Gel. Dur bir dakika, bir dakika. Sileyim, sileyim.
Kızım bir şey yapmayacağım, dur sileceğim. Annem. Sakin olur musun? Sakin olur musun? Tamam bir tane. Tamam. Bitti. Tamam bitti. Tamam hadi vedalaşalım artık, gel. Gel annem bugün çok yoruldu. Artık edit yapacak annem de. Gel. Tamam bir tane. Tamam kapatacağım şimdi. Tamam sıkılma artık, kapatacağım. Tamam. Kapatacağım. Anne de yorgun zaten. Dinlensin. <laughs> Yine başladı, gördünüz mü huysuzluğu? Yine başladın mı sen? He? Yine başladın mı sen? Tamam. Hadi hiç uzatmayayım. Hadi Nehir'i de fazla sıkmayayım. Biz kaçalım o zaman. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize lütfen dikkat edin. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşçakalın. Tamam. Tamam bay bay diyelim hadi. Tamam bay bay diyelim. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Hadi tamam git.